Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz kanalıma, bahçeme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine uzunca bir aradan sonra yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Evet, her ne kadar kahvemi yapsam da arkadaşlar her gün bahçede iş yapıyorum. Çünkü bahçede arkadaşlar devamlı bir aksiyon halindesiniz. Yani hareket halindesiniz, aktifsiniz. Çünkü bahçesi olanlar şimdi beni çok iyi anlayacaklardır. Çünkü bir tarafı bitiriyorsunuz ve bir taraf başlıyor. Mesela şimdi çim biçme zamanı geldi ya da işte bu çitleri biçmem lazım diyorum ya size. Ama hep bir iş çıkıyor. Bahçeye bir iş için çıkıyorum. O işi yaparken başka bir işe geçiyorum. Sonra çıktığım iş yerine başka işler yapmaya başlıyorum gibi gibi. Bu sabah da evde bir tane peynir tenekesi boşaldı. Dedim ki buna da dedim bir şey dikeyim. Şu dışındaki desen ya da ne bileyim bu desen deniyor. Şimdi İngilizcesi patern de. Bu arkadaşlar bana nostaljiyi anımsattığı için, yani nostaljik bazı kupalar, işte tabelalar, dereceler var burada Belçika'da çok meşhur. Konsept marketlerde satılıyor. Bana onu andırdığı için buna da güzel bir şey dikerim mesela. Yani ne dikerim? Kaktüs mü dikerim ya da iyonyumlar için çok uygun bir teneke arkadaşlar bu. Burada peynirler böyle teneke kutularda satılıyor. Altında deldim bakın, bir sürü delik açtım. Buna bir iyonyum fidelerim diye düşünüyorum. Burada bir tane arkadaşlar benim baby finger'ım var. Buna başka isimler de söyleniyor ama geçen sene İtalya'dan almıştım. Küçük bir saksıdaydı, büyümedi. Şimdi şöyle güzel bir uzak doğu saksısına diktim. Bu inatçı kaktüs artık güneşle birlikte açmaya başladı. Şimdi kahvemin eşliğinde size neler yaptığımı anlatayım arkadaşlar. Bahçede hiç boş durmuyorum dediğim gibi. Geçen Instagram'da paylaştım ama bugün de paylaşabilirim. Bahçenin önündeki havuzu arkadaşlar biz en sonunda söktük. Onun şimdi bakımını yapıyoruz. Daha henüz bitmedi. Bittiğinde ben sizinle paylaşacağım. Ama ekranın yan tarafına da koyayım. Nasıl bir zambak çıktı. Yani iki araba arkadaşlar zambak çıktı. O suyun boşaltılması, dibindeki kirlilerin ve taşların çıkartılması. Yani iki hafta sonumuzu aldı diyebilirim. Sonuçta ben de yalnız yapamıyorum. Güç kuvvet gerekiyor. Şimdi bu sene geçen seneye oranla benim iyonyumlarımda arkadaşlar biraz artış oldu. Aslında ben artmalarını istemiyordum ama doğal sürecinde arttı. Sebebine de gelince mesela buraya taşırken bazı dallarda kırılmalar yaşandı. Ben de onları ziyan etmemek için arkadaşlar hep bir saksılara fideledim. Zaten şimdi video boyunca göreceksiniz.
Şu saksımı da alacağım ondan. Şu opalina saksısını arkadaşlar yere koyacağım. Oraya başka bir şey koyacağım. Çünkü niye öyle bir şey yapmışım ki? Normalde ben verandada sizler çekim ya daha doğrusu ben size çekim yaparken arkamda opalinalarımı görün diye yükseltmek için amaçlıydı. Ama bahçede gerek yok. Onu ben düzeltirim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ben Aeonium olarak bunların isimlerini hep Google Translate'ten de bir videomda canlı size göstererek anlatmıştım okunuşlarını. Çünkü okunuşlarıyla ilgili bir sürü rivayet var. Arkadaşlar bakın, Aeoniumlar kışın benim bahçemde, demeyeyim verandamda tabii ki. Hepsi yeşile dönük renkleri vardı. Bir kısmı da metal rafların üstündeydi. Fakat arkadaşlar Aeoniumlardaki en büyük can alıcı nokta ne biliyor musunuz? Güneşi seviyorlar. Güneşte renkleniyorlar. Soğuğu sevmiyorlar. Onu kesinlikle söyleyeyim. Yani diğer sukulentler gibi hem işte güneşi görsün hem soğuğu yaşasın. Yani şu Purple Delight bakın arkadaşlar. Bu normal Purple Delight. Bu Purple Delight'la şu Aeonium'un bakımı hiçbir zaman aynı değildir. Evet, ikisi de sukulent fakat her sukulent aynı derecede suyu ve güneşi sevmez. Fakat toprak yapısı olarak da şunu söylemek istiyorum. Şimdi Aeoniumlar daha tutucu toprak seviyor. Yani tutucudan kastım ne diyeyim? Mesela geçirgen topraktan kastımız ne oluyor? Taş karışımı fazla. Fakat Aeoniumlar biraz daha sardunyamsı yaprak yapısını, pardon toprak yapısını seviyorlar. Çünkü ben bunu deneyimledim arkadaşlar. Biliyorsunuz ben çok malzemeli toprak yapmıyordum ki hala da öyle. Fakat Aeoniumlar çok taşlı toprak sevmiyor. Yani çok geçirgen yapmanıza gerek yok. Bu arada kahvemden de bir yudum alayım sizler için. Şimdi yakından da size göstermeye çalışayım. Aeonium toprağı olarak çok hani düşünmenize gerek yok. Ya Aeoniumumu dikecektim ama toprağım yok demeyin. Evinizdeki toprağınızı arkadaşlar gübre karışımını yapın, kullanın. Hiçbir şey olmuyor. Bakın ben bu şekilde dikiyorum. Gayet de güzeller, sağlamlar. Bunu ben biliyorsunuz ayaklı saksımdan söktüm. Geçen sene. Çünkü bazen arkadaşlar bazı şeyleri, sukulentleri elinizde olan imkana göre, ya siz de mantıken tabii ki o saksıda hani uygun olmadığını biliyorsunuz ama bazen o an o işin gereği çiçeğinizi dikip benim gibi Türkiye'ye gitmeniz <laughs> gerekebilir. Ne yapıyorsunuz? Dikiyorsunuz, gidiyorsunuz ya da elinizde herhangi bir saksı olduğunda da saksısını değiştiriyorsunuz. Bakın kırılanları arkadaşlar hep fideledim. Buralara böyle koydum. Buradan Belçika'dan isteyen arkadaşlara da veririm diye.
Şimdi şunun görüntüsü ne kadar güzel arkadaşlar, bakar mısınız? Benim için bakın bu daha koyu bir renk. Bu daha nasıl diyeyim size, böyle karamel rengine dönük. Bu böyle daha kahverengi sarı o yönde. Bu da arkadaşlar benim Variegata ya da Tricolor Shrek ya da Hobbit diyelim. Bu daha farklı bir tür, bu daha farklı bir tür. Mesela bunu da arkadaşlar şey yapacağım, saksısını değiştireceğim. Yer yok diye oraya dikmiştim. Bakın buraya da iki tür iyonyum dikmişim. Arkadaşlar burada benim özel tür iyonyumlarım da var. Şimdi şunlar özel tür, bakın. Bunların böyle olduğuna bakmayın. Bunların özelliğini büyüdükçe büyüdükçe daha iyi anlayacaksınız. Çünkü geçen sene ben bunları çelik olarak almıştım. Mesela şurada da farklı bir iyonyumum var. Bunun ismi çikolata olması lazım. Geçen sene tek bir çelikte arkadaşlar, bunlar böyle simsiyah olan türler. Daha sonradan ortası böyle pembemsiye dönüyor. Bunlar da Milky White'larım arkadaşlar. Geçen yine Instagram'da paylaşmıştım. Bakın bu şekilde bir çelik iken, bebekken bu göbeğinden bir sürü bir sürü yavrular veren bir tür arkadaşlar. Şu anda tam saat 12'ye geliyor. Size çekim alırken güneş ona göre açısı gelebilir. Benim gölgemi görebilirsiniz ama dedim ki uzun zamandır video paylaşmadım. Evde iş yapmaktan sizleri de mahrum etmemek adına böyle bir aldım kamerayı elime. Aslında çamaşır asacaktım. Çamaşırlar da kaldı sepette. Dedim ki <laughs> olur da bahçenin öbür tarafına geçersem çamaşırları bayrak gibi sallanarak görmesinler. Arkadaşlar bakın hem yeşili hem turuncusu hem bordosu hem de klasiği iyonyumların hepsi çok çok güzel. Şimdi kaktüs köşemde açacak kaktüsler var arkadaşlar. Mesela şuradaki minnoş gibi geçenlerde bir videomda şunu paylaşmıştım. Arkadaşlar bakın bu turuncu açacak, ne kadar güzel, ne kadar şahane. Bakın tüm kış boyu verandamda izlediğiniz letizyalarım arkadaşlar. Ay ışıkta patlıyor sanki biraz ama şöyle ışığı arkama alayım. Bakın burada bir tane daha bir güzel var. Şimdi onu da size yavaş yavaş göstereceğim. Bakın verandadaki halini görseniz şu anki haliyle tanıyamazsınız arkadaşlar. Bu da böyle kahverengili çizgili bir şey oldu. Bunun ismini unuttum arkadaşlar. Bunu da Portekiz'den almıştım. Bakın şöyle şahane bir şey. Hep dediğim gibi buralara dalları fideledim. Ya nasip ya kısmet demişler. Şimdi kaktüslerim orada zaten. Orada bir tane Opuntia Woodsy ile Aciculatan var. Bir de bir marketten bana hediye zambak vermişlerdi. O da orada çıktı. Kocaman bir şey. Kırmızı açacaktır diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bakın bazı kaktüsleri, pardon sukulentlerimi de hep böyle asmıştım zaten biliyorsunuz.
Bu videoda böyle hem doğaçlama olsun hem de atlaslarımdan bir tanesi açtı. Onu da göstereyim size birazdan. Arkadaşlar bahçede dediğim gibi devamlı bir şeyler yapıyorum. Mesela ön taraftaki sukulentlerimin birçoğunu buraya getirdim. Çünkü saksıların yerini değiştirmiyorum. Yaprak buduyorum. Mesela bakın bunun yaprağını budadım. Yine geçen Instagram'da paylaştım. Bu benim arkadaşlar Francesco Baldim. Yani kaç seneliktir vardır, bir 3-4 senelik falan vardır. Bunun ben alt yapraklarını budadım. Sadece üst rozetleri bıraktım. Bir tane kimyasal var, fıs fıs, onu denedim bakayım. Nurcan bana onu hediye etmişti arkadaşlar. Bir denemek için hani böyle sıkıyorsunuz her yerinden böyle bebekler veriyor ya, öyle bir şeymiş. Bakalım denemek için yaptım arkadaşlar. Şu da geçenlerde yine benim aldığım özel türlerden. Ay evet, ışık patlıyor ama olsun, olduğu kadar çekelim artık. Arkadaşlar bakın bu da benim yer seramdan sonbaharda söküp kışın verandamda gösterdiğim güzelliklerden de. Ama arkadaşlar şunun şu arkadakinin rengine bakar mısınız? Muhteşem bir şey oldu, muhteşem. Bakar mısınız şunun güzelliğine? İnşallah bu büyüsün, yavrular yapsın. Çok böyle hevesle bekliyorum. Bu arada size bir şey daha göstereceğim ama İnşallah ışık patlamasın da arkadaşlar. Bu saatte pek video almam normalde ama vaktim olmadığı için alacağım. Çünkü Melis'i okula bıraktım sınavları için. Tekrar okula almaya gideceğim. O yüzden bu saatte video kaldı. Çünkü her gün bir iş çıkıyor. Sizleri de ihmal ediyorum gibi oldu. Arkadaşlar bakın bunun çiçeği çok farklı bir şey olacak zannedersem. Bunun ismini unuttum. Bunun böyle yapraklarının altı tırtıklı tırtıklı oluyordu. Bilenler bilirler. Çok eski klasik sukulentlerden arkadaşlar bu. Bakalım çiçeği nasıl bir çıkacak, nasıl bir şey çıkacak ben de bilmiyorum. Bakın bu moru da budayacağız sizinle inşallah. Bakın bu paskalya çiçeğimle turuncu çiçek açacak. Tespihler orada. Yani tabii ki bunlar her mevsim, yani her işte hava sıcaklığı değişiminde ya da her konum değişiminde ona göre gardını alan tontişkolar, cicişkolar. Bakın benim arkadaşlar bir tane de Delosperma lehmannim vardı bilirsiniz. Bakın o da hala burada sapasağlam. Şimdi yaprak budamalarını yapıyorum arkadaşlar. Altlarından hep yapraklarını alıyorum ki hava alsınlar diye. Geçenlerde bu şireğimi de buna diktim. Bakın hani belki birçok şey anlatmama gerek yok. Sizler zaten bahçeyi gün ve gün benden daha iyi takip ediyorsunuz. Hangi saksının nerede olduğunu benden daha iyi hatırlayanlarınız var içinizde. Bazen diyorum videoda ay bunu da diyorum acaba nereye koydum. Sonra bir bakıyorum bana birisi tarif etmiş. Nilüfer ablacığım o orada değil burada diye.
Arkadaşlar daha burada yapacağım çok işler var. Bitmedi. Fakat benim sadece sukulentler, kaktüsler değil, bahçenin kendisiyle de çok ilgilenmem gerekiyor dediğim gibi. Mesela hep bir iş var. Şimdi bugün mesela planım üçgen alanda arkadaşlar otlar çıktı mesela. Birazdan onları da size gidip geçip gösteririm. O otları da hep sökmem gerekiyor. Yani ot deyip geçmeyin arkadaşlar. Bakın bir işi yaparken bahçede diğer iş arkanızdan geliyor yani. Bunların da yapraklarını almak gerekiyor. Bakımlarını yapmak gerekiyor. İşte Belçika bu sene sıcaklar yaşıyor. Sulamak gerekiyor. Mesela 2 gün önce suladım bunları tekrar ben. Dediğim gibi günlük bir yaşam var. Koşuşturmaca var. Her zaman da bunlarla ilgilenemiyorum, öyle söyleyeyim. Ve ilgilenemediğim zaman da kendimi böyle suçlu gibi hissediyorum. Nilüferlerimi arkadaşlar ön taraftaki havuza dikeceğiz. Ama size çekeceğim uygulamalı videolar var arkadaşlar. Bazen böyle çok sorular geliyor. Neyi nasıl yapacağız diye. Bakın kendi gölgem geldikten sonra şu Kaliforniya'nın güzelliğine, İthal'den aldıklarım arkadaşlar. Şimdi burada da var bir güzel. Bunun da yerini değiştireceğim ama yer bulamadığım için şu anda böyle. Cilvaretlerimi de arkadaşlar bugün koca bir saksı yaptım. Ha bazen de mesela bahçede bir iş yaparken arkadaşlar saksı düşüyor, saksı devriliyor. Mesela sebzeleri sulamaya gideyim diyorum. Hop bakmışım hortum bir saksıya karışmış. Daha doğrusu dolaşmış gibi gibi. Bakar mısınız arkadaşlar şunun güzelliğine? İlla variegata olması gerekmiyor. Yani benim böyle gönlüm hoş etsin. Çayımı kahvemi içerken bana eşlik etsin yeter benim için arkadaşlar. Yani bu sukulent işi böyle bir şey. Bakın burada bir flamingo var. Orada bir tane ne var? Orbiculata'nın uzun yapraklısından var. Yine böyle var da var. Ama şu turuncuyu da çok seviyorum arkadaşlar. Bundan bir saksı daha almışım geçenlerde. İyi ki de almışım diyorum. Şimdi uygulamalı videolarımız olacak. Dediğim gibi bahçede hep çekeceğim kendimi göstererek. Fakat bu ara koşturuyorum böyle. O nedenle videolar çünkü öyle aceleye de gelmiyor. Hazırlık aşaması oluyor. İşte çekim oluyor, editlemesi oluyor. Çünkü hemen böyle check-out olmuyor benim videolarım. Konu anlatmalı olduğu için de arkadaşlar biraz da uzun sürebiliyor. Bakın yere diktiğim akikulata bebeklerini veriyor arkadaşlar. Bakın şu güzellikler. Ay ay muhteşem. Bakın aşk ağacı denen Ionium Lindley arkadaşlar. Buraya arkadaşlar değiştireceğim. Şimdilik böyle yaptım ki bazı yani sukulentleri dikerken de açıkta kalmasınlar diye. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Şunun şu yaprak dizilimine bir bakın ya. Şu muhteşeme bakın. Muhteşem bir şey oldu. İthallerim de Belçika'ya alışmaya çalışıyor arkadaşlar. Şimdi bu videomu editleyeceğim. Kanala atacağım. Sonra bahçeye ot yolmaya ineceğim. Arkasından Melis'i okula almaya gideceğim. Sonra tabii ki günlük işlerimiz var. Hayat koşuşturmacalarımız, gailelerimiz var. Çünkü benim tek işim bahçe değil.
Ah, yemek işleri var. Var da var. Şu da çok güzel oldu arkadaşlar. Ben bunu buraya getirdikten sonra bir hayli de hızlıca da büyüdü. Şey de çok güzel yani. Görüntüsü de çok güzel. Bunun da saksısını değiştirebilirim. Çünkü daha güzel bir saksıyı almak istiyorum. Bakın bahçeyi aldıktan sonra hepsi arkadaşlar daha daha tabii ki eştahlı oldular. Bunu da yerini değiştireceğim. Bunu evin önüne alacağım. Evin önüne niye alacağımı size birazdan anlatacağım. Evet, ışık böyle şey geldi biliyorum. Patlıyor ama bakın burada da şu güzelim var arkadaşlar. Bunu da İtalya'dan almıştım. Bir de burada şöyle çizgili bir güzelim var. Var da var yani. Bakın şu mor da çok güzel oldu. Şu da çok harika. Muhteşem oldu. Ben size şimdi bu videoyu çekiyorum ama daha çamaşır asacağım. Yemek yapacağım. Ay ay ay. Hep de işleri sayıyorum. Çünkü kafamda hep bir arkadaşlar şey var. Plan var. Çünkü plansız yaşarsam ben bu işlerin hiçbirini yapamam daha doğrusu. Bakın şu güzellikler. Arkadaşlar şimdi şurada mesela benim aldığım bir tane variegata var. Bunun ismi Snow bir şey galiba da şimdi hatırlayamıyorum. İtalyan isimleri biliyorsunuz hep böyle alengirli isimler oluyor. Bu aslında şeyde çok güzel. Görüntüde çok güzel. Bakın şu morum da şey oldu. Canlandı. Yeni yeni yapraklarını verdi arkadaşlar. Şimdi şunun arkadaşlar saksı değişimini yapacağız. Bütün kış gördüğünüz videolarımda çok güzel beğenenler var bunu. Ve arkadaşlar bakın Portekiz'den aldığım ve benim de olan bebeklerim nasıl da güzel büyüyorlar. Para ağaçlarım çok büyüdü. Detaylı bir bahçe turu videosu yaparız ama ben yine böyle sizi videosuz bırakmamak için böyle bir aldım elime kamerayı ve çekmeye başladım. Şu para ağacımın güzelliği arkadaşlar. Bunlar güneşi gördükçe çok çok güzel oluyorlar. Biliyorum şu anda biraz güneş belki çekim kalitesini düşürüyor olabilir. Çünkü güneş çok yoğun şu anda. Ama şöyle bakarsanız bahçenin bütünlüğünde bunların hepsiyle uğraşmak arkadaşlar inanın bir ömür törpüsü yani. Daha burada bakımını yapıp asacağım sukulentlerim var. Mesela burada bir İtalyan var. Bunlar böyle köklensinler diye bekledim. Bunlar burada artık köklendiler. Bakın şu güzelim de burada. Ama sizi birazdan arkadaşlar şu atlaslarıma doğru götüreceğim. Çünkü o atlaslarımla ilgili size göstereceğim bir şey var. Şimdi şöyle yavaş yavaş gidelim. Bütün bir kış verandadaydılar. Evet arkadaşlar bu turuncu açacak zannedersem. Aysellerden almıştım. Onlarınkiler açtı. Benimki de açacak. Bunlar da mesela Emine annemden var. Biliyorsunuz benim hep kanalımda bahsettiğim sevgili Emine anneciğim var. Ellerinden öperim. Bakın hep onun gönderdiği atlaslar çiçek açacaklar arkadaşlar. Tomurcukta aslında da hep birden fazla tomurcuklar var ama gösteremiyorum. Bakın küpeli.
Nasıl da coştu. Bütün kış böyle bir sopa gibi izlemiştiniz. Sopa gibiydi verandamda. Yine Emine annemin gönderdiği atlas ve arkadaşlar Aysel'den geçen yaz getirdiğim atlasımda çok güzel bir çiçek var. Bakın bu da açtı. Alışıyor. Zamanla daha da açacaktır. Daha da tomurcukları var aslında şu aralarda. Hep tomurcuklar var. Şu anda güneşten belki tam görünmüyor. Açacaklar. Akşam yine bir sulama yapmıştım burada. Bazı saksıları indirdim. Bakın hatırlarsanız dibinde küfler vardı. Bakın o bu halde. Şimdi tesbih çiçeğim, daha doğrusu birden fazla tesbih çiçeğim var. Bu kış bunları da korumak sıkıntı oluyor. Ay kahve fincanımı şöyle bir koyayım, düzelteyim. Çünkü rüzgardan arkadaşlar <laughs> arada ağzıma saçlar geliyor, kusura bakmayın. Şimdi yine burada bir buz çiçeğim var. Bakalım maymun kuyruklarının sarısı ve beyazı. Bakın hep fidelemek istemiyorum ama süreçte fideleniyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bakın yine bu da Emine annenin gönderdiği atlasım arkadaşlar. Ay döndü. Dönmese şöyle geçeyim bakın. Daha verandanın üstünü temizleyeceğiz. Bakın burada da hep bir sürü bir sürü, ay yine göremedim, tomurcuklar var arkadaşlar bakın. Tomurcuklar burada. Sarı mı açar, ne renk açar bilmiyorum ama bakın hep tomurcuk dolu. Maşallah subhanallah sana. Ay çamaşırlar da çıkmamıştır inşallah. <laughs> Şimdi arkadaşlar bakın. Ah, nereden başlayayım, nereye anlatayım. Kaktüslerim güneşleniyor. Bir de şimdi burada benim yapraklar kaldı. Onları düzenleyeceğim ama bazı sukulentlerimi buraya diktim arkadaşlar. Yani hastalıklı mıdır diye şüphelendiklerimi. Onları ben artık buradan alacağım. Çünkü onlar artık sapasağlam olduklarını anladım. Onları diğer tarafa geçireceğim. Bakar mısınız şunun güzelliğine, şu renge bakın. Muhteşem, muhteşem. İşte bu süreçte ne oluyor? Kırılanları bir şekilde bir yerlere tutturuyorum. Bu arada özel tür sardunyalarımı Instagram'da paylaştım ama arkadaşlar. Şurada 4 tane ana saksı var. Diğerlerinin hepsi fide. Burada yüzlerce fide var arkadaşlar. Böyle çelik yapıp yapıp sopa gibi yapıp yapıp hep diktim. Çünkü dalları çok uzamıştı. Bayrak gibi olmuşlardı. Burası yarı gölge bir yer. Çünkü tamamen güneşin altına koyarsak bunlar fide olmaz arkadaşlar. Şimdi havuza doğru, havuzun o tarafa doğru gideyim diyeceğim ama şöyle kısa bir çekim alayım oradan da. Arkadaşlar oh şu ağacın gölgesi. Yanmışım güneşte. <laughs> Şimdi arkadaşlar bakın bu üçgen yeri ben düzenledim. Oraya kabuklar yaydık çünkü orası o kadar ot oluyor ki önünü alamıyoruz. Önünü alamıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın burada bu iyoniumum var. Neşe abladan almıştım. Neşeli sukulentler, neşeli sukulardan. Bunun ismi Blushful Beauty arkadaşlar. Şimdi diğer iyonyumu da bunun yanına alacağım. Bu saksıyı alacağım. Çünkü bu taşınırken taşınırken hep böyle bir daha doğrusu bahçede değil de bu evin tadilatı sırasında camları değiştirirken hep böyle kırmış ustalar. Bunun formu bozulduğu için ben onu bununla aynı takım yapacağım. Evin önünde aynısı olacak. Bu arada leş kaktüsüm arkadaşlar tomurcuk yaptı. Yine açacak. Burayı da düzenledim hafta sonu. Bakın şöyle göstereyim size. Buranın otlarını yoldum. Yine bir araba ot çıktı. Gittik konteyner alanına attık. Burayı da bu şekilde düzenledim. 4 tane de solar ışık koydum ve zeytin ağacım arkadaşlar çiçek açacak. Her yerinde de çiçekleri var maşallah subhanallah. Geçici olarak burayı böyle koydum. Çünkü arkadaşlar burada ağaç kabuklarıyla yapmak bahçeyi daha temiz gösteriyor. İleride saksı saksı buraya kaktüslerimi koyarım zaten. Burada çok işimiz oldu. Instagram'da paylaştım dediğim gibi. Arkadaşlar bakın havuz çok derin. Bazı yerlerine bant yapıştırdık biz ama bu bantlar fazla. O bantlardan çoğunu çıkarttıracağım ben. Şüphelenilen çatlak yerler var mı diye bakıldı ama oralarda çatlak yok. Çizik varmış arkadaşlar. Çünkü az önce de öyle dendi bana. Bu ağaç kabuklarını buradan alacağım. Bunlar olmadı. Çünkü bu benim fikrim değildi. Topraklar havuzun içine gitmesin diye oraya kil bilyelerinden koyacağım. Havuzun elektriği de burada. Çünkü kil bilyeleri orada. Bakın yıkadım. Ve bu da havuzun kenarından çıkan taşlar arkadaşlar. Taşlarla dekorasyonu vardı. Tekrardan bu taşları oraya ben dizerim yavaş yavaş. Şimdi diyorum ya size bahçede iş bitmiyor. Yani bir tarafa başlıyorsunuz. Öbür taraf bakmışsınız tekrar başa dönülüyor yani. Bakın bahçede hani diyorum ya size ot işi çok oluyor diye. Şimdi şu bölgedeki şu yolun iki kenarındaki otlar burada birdenbire bir hava ısınınca arkadaşlar sulak da bir yer Belçika, devamlı yağmur olan bir yer. Mesela bu yol boyundaki otları hep benim yolup atmam lazım. Mesela bakın orada tel boyunda da çıkmış. Onları atmam gerekiyor ki arkadaşlar burası tekrardan orman gibi olmasın. Çünkü böyle böyle bahçe bakımı olur. Yoksa kaderine bırakırsanız bakın nasıl şeyler yürümüş. Sarmaşıklar yürümüş. Yani bu süreç boyunca bahçenin bir tarafını yaparken öbür tarafın işi geliyor yani. Bunları sökeceğim arkadaşlar. Bunları sökmek de bir zaman, bir iş gücü, vakit yani. Hele ki benim gibi devamlı da mesela kızınızı, çocuğunuzu okula götürüp getiriyorsanız hepten <laughs> o şey yani günde bölünüyor. Kaktüsleri sonra çekerim. Kaktüslerimde hep böyle büyümeler var, canlanmalar var, tomurcuklar var. Artık bezelyelerimde de arkadaşlar ne var? Çiçekler var.
Akşam yine suladık burayı. Türkiye'de hava yağmurluymuş. Emine anneyle az önce telefonda konuştuk da yağmurlu Nilüfer'cim dedi. Burası da bir o kadar sıcak ve bahçeyi dediğim gibi hep suluyorum. Bakalım Allah nasip kısmet etsin de bunları yemek nasip olsun diyelim. Bakın bu tüneli de çok seviyorum. Beyaz salkım. Ayvalarda da var. Göstereyim mi size? Göstereyim hadi. Sonra da çamaşırları asayım. Yoksa çamaşırlar sepetin içinde kuruyacak yani. Bakın ayvalarımda hep var. Allah herkese arkadaşlar gönlündekini versin. Gönlünde muradında ne varsa onları versin. Ama artık çok yorulduğumu hissediyorum. Türkiye'ye gelmeye de 1,5 ay kaldı. İşte onun için de şey yapıyorum yani stres yapıyorum. Ay diyorum şu işi yapmam lazım, bu işi yapmam lazım derken hop bir bakmışsınız Türkiye'ye gidiş saati gelmiş. Bu yaprakları düzenleyeceğim. Yani yaprakların içinde çürüyenler var. Sonra açacağım. Ay çamaşır sepeti de çıktı göründü. Şu kaktüs var ya arkadaşlar, çok bereketli bir kaktüs. Devamlı açan bir kaktüs. Yani kaktüsü de seviyorum, sukulenti de seviyorum. Hiçbirinden de vazgeçemiyorum. Bakın dediğim gibi kırılanları diktikçe bunlar çoğalıyorlar. Ve değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, videoma son vereyim. Artık günlük işlerime, yemek işlerine döneyim. Ve beni her nereden izliyorsanız hayatınızda hep bu sukulentlerin bereketinde bereketler olsun. Ve arkadaşlar iyilik yapanlarınız bol olsun. Kendiniz için bu hayatta mutlaka bir şey yapın ve şimdilik hoşça kalın.